Merhaba arkadaşlar. Dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son gümüş sülfürün saf sudaki çözünürlüğünden bahsetmiştik. İnşallah incelemişsinizdir, anlamışsınızdır. Devam edelim. Civa 1 klorürün sudaki çözünürlüğüne bakalım. Hg2Cl2 olarak yazıldığı için civa 1 klorür şeklinde okunur. Bunu kalitatif analiz deneyinde de hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Birinci grup katyonlarda. Şimdi civa 1 klorürün sudaki çözünürlüğüne bakalım. Civa ve klor şeklinde bakın çözünürlüğü. KÇÇ değeri var. KÇÇ bize 1.2 çarpı 10 üzeri 8 olarak verilmiş. Ve su dengesi var. Yazdığımız. Hemen yük denkliğini yazdık. Da köşeli parantez olacak. Pozitif yükler bir tarafa, negatif yükler diğer tarafa olacak şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Buradaki 2 biliyorsunuz buradan şuradan geliyor. Buna göre 1 bölü 2 yazacaksınız. Çözünürlük arkadaşlar burada hem civa konsantrasyonuna bir konsantrasyonuna hem de klor konsantrasyonunun yarısına 1 bölü 2'sine eşittir. Buradaki dengeye göre. Evet. KÇÇ ifadesini yazdığımızda civa 1 ile klorürün konsantrasyonunun karesi 1.2 çarpı 10 üzeri eksi 18 burada verilmişti. Suyun dengesini biliyoruz. Hidronyumla hidroksit. Civa 1 klorürden herhangi biri yani katyon ya da anyon suda hidroliz olmadığı için hidronyum ya da hidroksite herhangi bir olumlu ya da olumsuz etkisi yoktur. Dolayısıyla K su dengesinden hidronyum ve hidroksit birbirine eşit 1 çarpı 10 üzeri eksi 7 molar şeklinde olacaktır arkadaşlar. Şimdi o zaman KÇÇ ifadesinde klorür iyonu yerine şuradaki eşitliğe göre iki tane civa konsantrasyonu yazabiliriz. O zaman civa 1 çarpı klorür yerine 2 tane civa karesi, o da eşittir 1.2 çarpı 10 üzeri eksi 18 yani KÇÇ. Buradan civa 1 konsantrasyonunu 6.7 çarpı 10 üzeri eksi 7 molar olarak hesaplıyoruz. Bu da aynı zamanda arkadaşlar çözünürlüktür. Bu kadar. Çözüm.
Hemen diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz kalsiyum florürün sudaki çözünürlüğü. Az önce civa 1 klorürde hem civa 1 hem de klorür suda hidrolize olmadığı için işimiz kolaydı. Şimdi bakalım ne oluyor? Kalsiyum florürü kalsiyum ve flor iyonları olarak, florür iyonları olarak ayırdık. KÇÇ değerimiz 3.9 çarpı 10 üzeri eksi 11 kalsiyum florür için. Tabi florür suda hidroliz olan bir tür. Hidrojen florüre, yani florür asitine dönüşüyor ve hidroksit iyonu çıkıyor. Yine suyun dengesi var. Burada çözünürlük hem kalsiyum iyonunun konsantrasyonuna bu dengeye göre hem de florür iyonunun konsantrasyonunun yarısına eşit olmalı. Ama florür iyonu suyla tepkime vermeye devam ettiği için artık buradaki florür kalsiyum florürden oluşan florürü temsil etmemektedir. Burada harcanır çünkü. Dolayısıyla çözünürlük sadece kalsiyum iyonları konsantrasyonuna eşit olmalıdır. Hemen yük denkliği ifadesini yazalım. Pozitif yükler hidronyum ve kalsiyum bir tarafa, negatif yükler hidroksit ve florür bir tarafa. Buradaki ikinin buradan geldiğini biliyorsunuz artık. Evet. Peki kütle denkliğinde kalsiyum iyonu konsantrasyonu ortamdaki hem florür, daha doğrusu şöyle diyelim, kalsiyum florürden oluşan kalsiyum ve florür iyonlarının birbirine eşit olması gerekir. Burada diğer reaksiyonları görmezsek. Bunun dışında reaksiyonlar varsa florür iyonları hem azalan florür iyonu hem de oluşan hidrojen florürün konsantrasyonuna bu reaksiyon gereği eşit değil midir? O zaman ortamda florürden kaynaklı türlerin konsantrasyonları başlangıçta kalsiyum florürden gelen florüre, dolayısıyla kalsiyuma eşit olacaktır. Bakın burada. KÇÇ ifademizi yazarsak kalsiyum ve florür iyonlarının karesi 3.9 çarpı 10 üzeri eksi 11 bize verilmişti. Ayrıca hidrojen florür için, daha doğrusu florür için KB'yi yazarsak hidrojen florür bir asitse florür de bir baz biliyorsunuz. KB'yi yazarsak KB'miz 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 11. Evet. Çarpı 10 üzeri eksi 11. Hidronyum ve hidroksit iyonlarının çarpımı K'su gereği 1 çarpı 10 üzeri eksi 14 Şayet bu çözelti pH 3'te sabit tutulursa, bakalım pH 3'te sabit tutulursa ne olacak? pH 3 ise hidronyum iyonu konsantrasyonu 1 çarpı 10 üzeri eksi 3'tür. O zaman ortamdaki hidroksit iyonu konsantrasyonu 1 çarpı 10 üzeri eksi 11 olacaktır. K sudan hesapladık şu dengeden. Hidroksit iyonu konsantrasyonunu ben biliyorsam pH 3 olduğu için KB dengesinde hidroksit iyonu konsantrasyonunu yerine yazarsam hidrojen florür konsantrasyonuyla florür konsantrasyonu arasında hidrojen florür eşittir 1,5 florür şeklinde bir denge oluşacak. Peki kalsiyum florürün KÇÇ'si kalsiyum çarpı florür iyonlarının karesi eşittir 3,9 çarpı 10 üzeri eksi 11 değil miydi? Evet. Aynı zamanda 2 kalsiyum florürle ilgili olan konsantrasyonların toplamına eşit değil miydi? Evet. Yukarıda yazdık. Peki ben buradaki hidrojen florür yerine bu reaksiyonda 1,5 florür yazabilir miyim? Yazarım. Burada onu hesapladım çünkü. O zaman florür iyonlarıyla kalsiyum iyonları arasında bir ilişki elde edebilir miyim? Elde ettim. Florür iyonları konsantrasyonu 0,80 çarpı kalsiyum iyonu konsantrasyonu. Şimdi o zaman götürüp burada bulduğum florür iyonunu ben çözünürlüğü yani kalsiyumu bulacaksam florür iyonunun yerine 0,80 kalsiyum iyonu konsantrasyonu yazabilir miyim KÇÇ'de? Tabii ki yazabilirim. Yerine yazdığımda 3,9 10 üzeri eksi 11 eşitse kalsiyum iyonu konsantrasyonu yani kalsiyum florürün çözünürlüğü 3,9 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. pH'yı 3'e sabitlediğimizde durum budur. Sanırım anlaşılmayan bir şey yoktur. Diğer bir soruya. Şimdi pH'sı sabit olan çözeltilerle ilgili sorulara bakacağız. Daha önce konu anlatımında pH değeri sabitse yük denkliği ifadesinin yazılamayacağını söylemiştik arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Soruyu okuyalım. pH değerinin 4'e eşit ve sabit olması için tamponlanan bir çözeltide kalsiyum oksalatın molar çözünürlüğü nedir? Kalsiyum oksalat için KÇÇ değeri 1,7 çarpı 10 üzeri eksi 9 olarak bize verilmiş. Aynı zamanda oksalik asit için Ka1 değeri 5,60 çarpı 10 üzeri eksi 2. Nispeten kuvvetli bir asit. Daha önce sorusunu çözdük. Rasyonda. Ka2 değeri de 5,42 10 üzeri eksi 15 olarak bize verilmiş. Kalsiyum oksalat katısının sudaki çözünürlüğü bu şekilde arkadaşlar. Kalsiyum ve oksalat iyonu olarak ayrışacak.
Oksalik asit reaksiyonları bakın Ka1 ve Ka2 bu şekilde yazılacak. Bunlar nereden çıkacak arkadaşlar? Oksalatın suyla olan reaksiyonlarından çıkacak. Bir de pH'nın 4'e eşit olması. Yani hidronyum iyonu konsantrasyonunun 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 olması isteniyor bizden. Şimdi oksalat, oksalik asite kadar giden reaksiyonları suda devam ettiğine göre bunların tersini düşünürsek o şekilde olacak. O zaman kalsiyum oksalatın çözünürlüğü oksalat cinsinden yazılamaz. Ne yazılabilir? Sadece kalsiyum cinsinden yazılabilir. O zaman kalsiyum oksalatın çözünürlüğü kalsiyum artı 2 iyonlarının konsantrasyonuna eşit. KÇÇ ifademiz kalsiyumla oksalat arasında yazılır. 1.7 çarpı 10 üzeri eksi 9. Ka1 değerimiz, Ka2 değerimiz yerlerine yazdık. Kütle denkliği ifademizi yazalım. Neydi? Ne dedik? Normalde başka bir reaksiyon olmasaydı kalsiyum oksalatın çözülmesinde kalsiyum ve oksalat iyonları birbirine eşit olacaktı. Ama biz görüyoruz ki kalsiyum oksalatta oluşan oksalat oksalik asite kadar gidiyor. Yani buradaki oksalatı temsil eden kendisi bioksalat ve oksalik asit. Bunların tamamının konsantrasyonlarının toplamı ortamda kalsiyuma eşit olmak zorunda. Bakın bu şekilde yaptık. Bunların tamamının toplamı oksalatın kalsiyum oksalattan gelen miktarını temsil eder. Kalsiyum oksalattan ne kadar oksalat geliyorsa o kadar kalsiyum gelecektir. Dolayısıyla bu toplamına eşit olacaktır. Başta söylediğimiz gibi pH 4 ise hidronyum iyonu konsantrasyonu 1 çarpı 10 üzeri eksi 4'tür. Götürüp bunu K2 ve Ka1'de yerine yazalım. K2'de yerine yazdığımızda bakın ne yazdık? K2 değeri. Bir oksalatı, yani şunu oksalat cinsinden bir oksalat eşittir 1.85 çarpı oksalatın konsantrasyonu şeklinde yazabiliyoruz. Gelelim Ka1'imize. Yine hidronyum iyonu konsantrasyonu 1 çarpı 10 üzeri eksi 4.
Bioksalat yerine Ka1'de oksalatı yazarsak ki bu sayede hem bioksalatı hem de oksalik asiti oksalat cinsinden yazma şansına sahip olacağız. Ka1 değerimizi yazıyoruz ve oksalik asitimizi 3.30 çarpı 10 üzeri eksi 3 oksalat olarak yazıyoruz. Şimdi bakın ne oldu? Hem bioksalat türünü hem de oksalik asit türünü oksalat cinsinden yazdık. Yukarıda kalsiyum iyonlarıyla oksalattan oluşan türler arasında kendisi de dahil olmak üzere bir kütle denkliği ifadesi yazmıştık. Şimdi bu kütle denkliği ifadesinde bulduğumuz bu oranları, ilişkileri yerine yazalım. Burada amacımız bizi KÇÇ'ye götürmesi açısından var olan bütün türleri, kalsiyum dışındaki bütün türleri oksalat cinsinden yazmak. O zaman ne yapacağız? Bir oksalat yerine 1.85 çarpı oksalat konsantrasyonu, oksalik asit yerine de 3.30 çarpı 10 üzeri eksi 3 oksalat konsantrasyonu yazacağız. Ve bunu kalsiyuma eşitleyeceğiz. Gerekli işlemleri yaptıktan sonra kalsiyumla oksalat arasında 2.85 çarpı oksalat konsantrasyonu şeklinde bir ilişki çıkacak. Veya oksalat yerine kalsiyum bölü 2.85 yazabileceğiz. Çünkü biz KÇÇ'de oksalat yerine kalsiyum yazabilelim ki bize çözünürlüğü kalsiyum vereceği için kalsiyumun konsantrasyonu hesaplayabilelim. O zaman KÇÇ ifadesinde kalsiyum iyonu konsantrasyonu çarpı oksalat yerine kalsiyumun konsantrasyonu bölü 2.85 eşittir KÇÇ değeri 1.7 çarpı 10 üzeri eksi 9 yazarsak kalsiyum iyonları konsantrasyonu 7 çarpı 10 üzeri eksi 5 olarak karşımıza çıkacak. Ve bu da aynı zamanda kalsiyum oksalatın çözünürlüğü anlamına gelecek. Evet, bu soruyu da bu şekilde geçtik. Gelelim magnezyum hidroksitin sudaki çözünürlüğüne. Bir bakalım. Daha sonra evet. Önce magnezyum hidroksitin sudaki çözünürlüğüne bir bakalım. Magnezyum hidroksitin KÇÇ değeri 7.1 çarpı 10 üzeri eksi 12 olarak verilmiş bize. Magnezyum hidroksitin dengesini yazıyoruz. Magnezyum ve 2 hidroksit olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi suyun dengesini de yazdık. Hem sudan hidroksit hem de magnezyum hidroksitten hidroksit geldiği için magnezyum hidroksitin çözünürlüğü sadece magnezyum iyonlarına eşit olmalıdır. Normal şartlarda suyu düşünmeseydik hem magnezyuma hem de hidroksitin 1 bölü 2'sine eşit olacaktı. Yani şurada yazdığımız gibi bakın. Hem magnezyuma hem de hidroksitin reaksiyon gereği 1 bölü 2'sine eşit olacaktı çözünürlük. Ama şu anda hidroksitin iki kaynağı olduğu için magnezyum hidroksitin çözünürlüğü sadece magnezyum iyonu konsantrasyonuna eşittir. Magnezyum hidroksit için KÇÇ'yi yazdığımızda magnezyum iyonları konsantrasyonu çarpı hidroksit iyonları konsantrasyonunun karesi. Bu da bize yukarıda verildiği gibi 7.1 çarpı 10 üzeri eksi 12. Su için K suyu yazıyoruz. Hidronyum ve hidroksitin çarpımı 1 çarpı 10 üzeri eksi 14. Evet. Şimdi şu reaksiyon gereği diğer çözümlerimizde de yaptığımız gibi ortamdaki hidroksit iyonlarının konsantrasyonu, ortamda hidroksit iyonlarının tamamının konsantrasyonu kime eşit olacaktır? İki kaynağı vardır. Bir, magnezyum hidroksitten gelen magnezyum kadardır. İki, suyun iyonlaşmasından gelen hidronyum kadardır. O zaman yerine yazıyorum. Hidroksit iyonu konsantrasyonu ortamda toplam hidroksit iyonu konsantrasyonu 2 magnezyum, bakın eşittir 1 bölü 2 olsaydı 2 magnezyum olacaktı. Artı sudan gelen hidroksitin hidronyum kadar olanını yazdık. Bu çözelti bazik olduğuna göre, değil mi? Çözelti bazik olduğuna göre ortamdaki hidronyum iyonu konsantrasyonu magnezyum iyonu konsantrasyonundan, şuradaki reaksiyondan oluşan magnezyumu düşünürsek çok çok küçüktür. Bu durumda ortamdaki hidroksit iyonu konsantrasyonu yaklaşık olarak magnezyum iyonu konsantrasyonunun iki katına eşittir. Buradaki reaksiyon gereği. Biz bunu eşitliği götürüp KÇÇ'de yerine yazarsak magnezyum iyonu konsantrasyonu KÇÇ'de hidroksit iyonu yerine 2 magnezyumun karesi yazarsak magnezyum iyonu konsantrasyonu yani çözünürlük 1.21 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar olur. Şimdi biz ne yaptık? İhmalleri kontrol edelim. Çözünürlüğü bulduktan sonra. Hidroksit iyonu konsantrasyonunu 2 çarpı magnezyum iyonu konsantrasyonundan 2,42 10 üzeri eksi 4 olarak hesaplıyoruz. Burada bulmuştuk. Yaklaştırma yapmıştık. Hidronyum iyonu konsantrasyonunu da hidroksit hesapladığımıza göre K su bölü bulduğumuz hidroksit iyonu konsantrasyonundan 4.1 çarpı 10 üzeri eksi 11 olarak hesapladık. Biz yukarıda hidronyum iyonu konsantrasyonunun ortamdaki magnezyum hidroksitten oluşan magnezyum iyonu konsantrasyonu yanında çok çok küçük olduğunu kabul etmiştik.
Hidronyum iyonu konsantrasyonu 4.1 çarpı 10 üzeri eksi 11 iken magnezyum iyonu konsantrasyonu 1.21 çarpı 10 üzeri eksi 4. Dolayısıyla gerçekten de çok çok küçük olduğundan hidronyum iyonu konsantrasyonunun magnezyum iyonu konsantrasyonundan çok çok küçük olduğu yaklaşımı, yaklaştırması, ihmali doğrudur arkadaşlar. Evet. Demir 3 hidroksit. Evet, buraya sonra geçeriz. Buna da bakalım. Bundan sonra bu dersimizi bitirelim. Demir 3 hidroksitin sudaki çözünürlüğü nedir? Demir 3 hidroksitin KÇÇ değeri 2 çarpı 10 üzeri eksi 39'dur arkadaşlar. Oldukça küçük bir KÇÇ'ye sahip. Dolayısıyla çözünürlüğünün de küçük çıkması gerekir. Beklenir. Demir 3 hidroksit suda çözündüğünde demir 3 iyonu ve 3 tane hidroksit iyonuna dönüşür. Dolayısıyla arkadaşlar çözünürlük kime eşittir? Hem demir 3 iyonu konsantrasyonuna hem de yazabilirsek eğer şuradaki su dengesini görmezsek hem de 1 bölü 3 hidroksit iyonu konsantrasyonuna eşit olmalıdır. Normal şartlarda. Ama hidroksitin iki farklı kaynağı olduğu için biz onu yazamıyoruz. Çözünürlük sadece demir 3 iyonlarına aittir. Demir 3 hidroksitin KÇÇ'sini yerine yazalım. Demir iyonları konsantrasyonu, hidroksit iyonları konsantrasyonunun küpü 2 çarpı 10 üzeri eksi 39. K suyu yerine yazalım. Hidronyum iyonları çarpı hidroksit iyonları 1 çarpı 10 üzeri eksi 14. Hemen bakın bu reaksiyonda bir üstte magnezyum hidroksit için yazdıklarımızı bunun için de yazabiliyoruz. Ortamdaki hidroksit iyonu konsantrasyonunun tamamı, yani hem demir 3 hidroksitten hem de sudan gelen hidroksit iyonu konsantrasyonunun tamamı demir 3 hidroksitten gelen demir iyonları konsantrasyonunun 1'e 3 oranı olduğu için 3 katı, hidronyum iyonu konsantrasyonu kadar hidroksit iyonu geleceği için su iyonlaşmasından da hidronyum konsantrasyonunun tamamı. Kütle denkliği ifadesini bu şekilde yazabiliyoruz. Şimdi çözünürlük çok küçük dedik. O zaman ortamda demir 3 iyonları konsantrasyonlarının hidronyum iyonu konsantrasyonundan çok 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 küçük olmasını beklemeliyiz. Bu durum bize hidroksit iyonlarıyla hidronyum iyonlarının K su dengesinde yaklaşık olarak birbirine eşit olduğunu gösterir. Bakalım doğru olacak mı? Daha sonra ihmalleri kontrol edeceğiz. O zaman hidroksit iyonlarıyla hidronyum iyonları K su dengesi gereği 1 çarpı 10 üzeri eksi 7 molar olarak birbirine eşittir. Şimdi burada bulduğumuz hidroksit iyonu konsantrasyonunu götürüp KÇÇ'de yerine yazarak demir 3 iyonlarını yani çözünürlüğü hesaplayacağız. Demir 3 iyonları konsantrasyonu çarpı hidroksit iyonu yani 1 çarpı 10 üzeri eksi 7'nin küpü 2 çarpı 10 üzeri eksi 39 yani KÇÇ değeri. Buradan demir 3 iyonları konsantrasyonunu 2 çarpı 10 üzeri eksi 18 mol olarak hesaplıyoruz. Bu aynı zamanda demir 3 hidroksitin çözünürlüğü. Biz ne demiştik?
3 tane demir 3 iyonları konsantrasyonu çok çok küçüktür hidronyum iyonu konsantrasyonundan. Bakalım hidronyum iyonu konsantrasyonunu 1.10 üzeri eksi 7 olarak kabul ettiğimize göre gerçekten de 2 çarpı 10 üzeri eksi 18 1 çarpı 10 üzeri eksi 17'den çok çok eksi 7'den çok çok küçüktür. O zaman bizim yaptığımız demir 3 iyonları konsantrasyonu hidronyum iyonlarından küçüktür kabulü doğrudur ve biz soruyu doğru çözmüştük. Şayet ortamdaki hidronyum iyonu konsantrasyonunun demir 3 iyonu konsantrasyonundan çok çok küçük olduğunu kabul etseydik, yani çözünürlüğü 10 üzeri eksi 39 görmemize rağmen bu küçüktür deseydik ne olacaktı? Hidroksit iyonları konsantrasyonları 3 tane demir 3 iyonu konsantrasyonu olacaktı. Zaten başlangıçta söyledik. O zaman hidroksit iyonu yerine demir 3 iyonları çarpı 3 tane demir 3 iyonu konsantrasyonunun küpü yazacaktık. Tabi bu eşitliği kabul ettiğimizde artık hidroksitin hidronyuma eşitliğini, dolayısıyla ikisinin de 1 10 üzeri eksi 7 olma ihtimalini kabul etmemiş olacağız. Buradan da demir 3 iyonları konsantrasyonu 9 çarpı 10 üzeri eksi 11 molar çıkacaktı. Bu durumda hidroksit iyonunu hesaplarsak şuradaki eşitliğe göre hidroksit iyonu 3 çarpı 10 üzeri eksi 10 molar olacaktı. Buradan da hidronyum iyonunu hesapladığımızda K suyu kullanarak hidronyum iyonu konsantrasyonu 3 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar olacaktı. Şimdi bakıyorum. Demir 3 iyonu konsantrasyonunu 9 çarpı 10 üzeri eksi 11 bulmuşum. Hidronyum iyonu konsantrasyonu 3 çarpı 10 üzeri eksi 5 çıkmış. Bu durumda hidronyum iyonu çok çok küçüktür demir 3 iyonu kabulü kesinlikle yanlış olacaktı arkadaşlar. Ve soruyu yanlış çözmüş olacaktık. Dolayısıyla ortamdaki demir 3 iyonu konsantrasyonlarının KÇÇ'sine bakarak yaptığımız hidronyumdan daha küçüktür, çok çok küçüktür yaklaşımı, kabulü, ihmali doğrudur ve biz soruyu doğru çözdük arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde gümüş bromürün amonyak çözeltisindeki çözünürlüğüne bakacağız. Artık saf suda değil. Ondan sonra civa sülfürün, sülfür bileşikleri çok fazla kullanılır arkadaşlar çöktürme reaksiyonlarında. Civa sülfürün pH 8'de tamponlanmış bir şekilde çözünürlüğüne bakacağız. Bazik ortamda. Ve kitabımızın sonunda bulunan bölümle ilgili işte bazik ortamda, asidik ortamda tuzların karışımları varken hangisi önce çöker, hangisi sonra çöker şeklinde soruları çözerek bu bölümü bir sonraki dersimizde tamamlayacağız arkadaşlar. O zamana kadar hem anlattığımız bir önceki dersimizde konu anlatımı ve örnekleri iyice inceleyin, hem de bu dersimizde anlattığımız soru çözümlerini lütfen güzel bir şekilde inceleyin.
Ve bir sonraki dersimizdeki soruları çözerken daha rahat bir şekilde anlamaya çalışın arkadaşlar. Şimdilik hepinize iyi günler diliyorum. Kolay gelsin diyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar.